Bakalım ne yaptın ödevleri? Minik kuş, ne oldu burada? Savaş mı çıktı?
Sen yokken odaya kimseyi sokmadım da biraz dağılmış. Ama şimdi toplarız beraber değil mi Nana?
Toplamazsa kayboluruz burada canukam. Bulamazlar bize. Hadi başlayalım. Sen kıyafetleri kirli yap. Ben de oyuncakları toplayayım. Hadi.
Nana, maketimin birkaç parçası eksik. Sen gördün mü?
Yok, görmedim. Yatağın altına baktın mı? Hı.
Salonda bir de amcamın odasında yaptık. Oralarda mı düştü acaba? Ben salona bakayım. Nana, sen de amcamın odasına bakar mısın?
Bakarım tabii. Senin dağınıklığını bile özleyeceğim. Şey, benim Türkçem. Özledim. Yani çok özledim diyecektim minik kuşum. Bu kapının arkasında abimin katili var sandım hep. Öfkeyle başladım bu hikayeye. Ama şimdi gideceğim diye üzülüyorum. Bunları da burada unutmuş. Koca kuş dağınık olunca minik kuş da dağınık oluyor.
Çıksana. Of, gelecek şimdi.
Ne yapıyorsun orada?
Otobüs bekliyorum. Ne yapacağım? Takılıp kaldım burada. Canuka'nın maketeli parçalarmış kalmış da. Alacaktım. Ama bunu düşürdüm.
Söz konusu sen olunca hiçbir şey şaşırmıyorum. Takılman normal.
Ben değil, saçım.
Öyledir mutlaka. Sakin ol. İyice dolaşacak saçın.
Dalga mı geçiyorsun benimle?
Laf yetiştirmeyi bırak. Kıpırdanma da şu saçını kurtaralım. Bu sarsaklıkla gidince ne yapacaksın bakalım.
Asıl ben gidince sen kimi kızacaksın bakalım? Teşekkür ederim.
Madem öyle sen de gitme o zaman.
Kaldı o zaman.